yedi Aralık iki bin yirmi beş Pazar. Amerika Merkez Bankası Fed'in bu hafta faiz kararı var. Fed'in faiz indirimi borsaları, Amerikan borsalarını, kripto paraları, bütün dünya riskli varlıkları yukarı doğru uçurmaya devam mı edecek? Yoksa zaten beklentisi oldu. Fed önce kendine baksın, işine baksın mı? Hadi başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, biliyorsunuz bir süredir Fed faiz indirecek mi indirmeyecek mi? Hem enflasyon tam da zaptırapta değil ama belli bir kontrol altında ama işsizlik çok fena falan söylemleri arasında bir şekilde Fed'in faiz indireceği beklentisi yüzde seksen sekizlere kadar yükseldi. Yani aslında Fed faiz indirecek. Bunu zaten biliyorsunuz ilk günden beri Fed'in aslında ben faiz indireceği doğrultusunda düşünüyorum ama indirmesinin arkasındaki sebebinin borsaları için pozitif olmadığını anlatmaya çalışıyorum. Çünkü hani bir yanlış sebeple faiz indirimi diye bir şey vardır ya. Yani işler çok sarpa sarar da Fed onun için faiz indirir. İşte oralardayız aslında. Çünkü Amerika aslında işler o kadar kötüydü ki ama yok hükümet kapanması, yok şu bu filanla veri bile açıklamamaya başladı ki normal şartlarda Fed elinde veri bile yokken nasıl bir faiz kararı alacaktı? Ama zaten olan veriler bir felaketi gösteriyor. Şimdi evet, orası Fed'in biliyorsunuz bizdekinden farklı veya dünyadaki merkez bankalarının ana hedefi her zaman fiyat istikrarıdır. Yani enflasyonla mücadeledir. Fed'in ayrıca bir de istihdam, tam istihdam hedefi vardır. Onu da belli bir seviyede tutmaya çalışır. Yani ikisi dengede tutmaya çalışır. Bunu iki bin sekiz krizinde çok görmüştük. Yani enflasyonun artmasını da göze almışlardı. Ama büyük depresyonlarda zaten enflasyondan çok deflasyon olur. Yani ani bir sıkıntı yaşanır ve fiyatlar yukarı gidecek hali yok. Çünkü ekonomi ölmüştür. Kimse fiyatını arttıramaz. Ama şimdi burada biraz farklı. Ben hep anlattığım gibi stagflatif döngünün içinde olduğumuz için stagflasyon dalgasının içindeyiz. Hem işsizlik, istihdam sorunu olacak ki oluyor. Hem de fiyatlar da verileri saklıyorlar. Verileri eksik açıklıyorlar. Fiyatlar da maalesef yukarıda seyretmeye devam ediyor. Yani en azından bizdeki gibi değil tabii de enflasyon aslında hala Amerika standardında yüksek seyrediyor. Yani normalde Fed'in bu kadar yüksek seyreden enflasyonla faiz indirimi biraz çok mantıklı değil. Ama olur mu ya yüzde iki, üçlerde falan diyeceksiniz ama yüzde üçler, dörtler devletin açıkladığı enflasyonlar gerçekleri orada da yansıtmıyor maalesef. Orada shadow inflation dediğimiz insanların enflasyonu geçmiş verilerle takip eden kurumlar var. İnternette de bunu bulabilirsiniz rahatlıkla. Shadow inflation diye girerseniz o verilerin ne kadar gerçekten farklı olduğunu, Fed'in devletin açıkladığından ne kadar farklı olduğunu görebilirsiniz. Neyse, o bizim konumuz değil. Onunla yeterince uğraşıyoruz maalesef. Şimdi ben bu hafta çok kısaca bir istihdama göz atmak istiyorum. Yani şimdi gerçekte istihdamda çok büyük bir sorun var. Bakın A D P özel sektör istihdamı ara vermeden işini yaptı, açıkladı. Bakın son altı ayda tam dört ay Negatif veri açıkladı. Yani negatif istihdam açıkladı. Dolayısıyla orada ciddi bir işten çıkarım olayı var. Yani evet, bir kısmı yapay zeka kaynaklı olabilir ama ciddi bir durgunluğun içinde aslında Amerika realitede, yani ne kadar tersini verilerle anlatmaya çalışsalar da ciddi bir sıkıntı var. Öte yandan bir önceki, evet Ağustos ayı eski hala veri biraz geçmişte kaldı ama devletin Ağustos verisinde de ciddi anlamda sıkıntı vardı rakamlarda ve Haziran'ın da aşağı doğru revizesi gelmişti son elimize geçen istihdam verisinde. Öte yandan layoff'lar, yani işten çıkarmalarda rekor bir artış var. iki bin sekiz krizinden beri en vahim iki aydan bir tanesiydi ve yetmiş binden fazla işten çıkarma vardı. Yani hem işten çıkarmalar artıyor hem istihdamda çok ciddi sıkıntı var. Dolayısıyla bakın, layoffs hit highest level for the month since two thousand three. Yani iki bin üçten beri en fazla işten çıkarmanın olduğu ay geride bırakmışız ve işçi alımlarda son on dört yılın en yavaş zamanını geçiriyoruz. Dolayısıyla burada ekonominin sıkıntıda olduğunu söylemek için kahin olmaya gerek yok aslında. Dolayısıyla istihdamla ilgili sebeplerden dolayı zaten Fed faiz indirmek zorunda. Daha da indirecek. Hatta iki bin yirmi altıda ben beklentinin üzerinde bir faiz indirimi bekliyorum ama bu enflasyon bu kadar genişlemeci politikalarla ister istemez enflasyon yaratacaklar ama onu görmezden gelmeye çalışacaklar ya da yine verilerle saklamaya çalışacaklar. Ama önemli olan o faiz indirimleri ekonomiyi daha iyiye götürmek için mi yoksa girdaptan, içine düştüğü bataktan çıkarmak için mi? Mesele bu. Dolayısıyla içinde bir batak varsa nasıl borsalar tarihi rekorlarda devam ediyor? Sıkıntımız burada. Öte yandan gerçekten ev fiyatları kişilerin gelir seviyesinden o kadar uzaklaştı ki bu da ayrı bir sorun teşkil ediyor. Yani borsalar ekonominin nabzını tutuyor olması lazım. Yani borsa böyle tarihi rekorlar kırarken, bütün borsalar rekor üstüne rekor kırarken gerçekte alım gücü yükseliyor mu? Bakın ev fiyatlarıyla gelirle kıyaslandığı zaman iki bin sekiz krizinden önceki o fiyat aralık açılması, ev fiyatının yükselmesiyle kırmızıyla gördüğünüz ev fiyatları, maviyle gördüğünüzde toplam gelir seviyesi arasının ne kadar açıldığını görüyorsunuz. Yani home affordability, yani eve alma kapasitesi insanların çok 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 zorlaştı. Dolayısıyla bu tip durumlar geldiği zaman işler her zaman daha da kötüye evriliyor maalesef. İyiden daha iyiye gitmeden çok çok önce. Ve enflasyonu da evet belki düşük seyrediyor falan deniyor, P C E falan, yani devlet verileri tabii. E ama bu enflasyonun detayına da baktığınız zaman gıda, bakın bu grafikte gıda ve barınma enflasyonunun hepsinin çok ötesinde gittiğini ve o maviyle gördüğünüzde maaşlardır, yani gelirlerdir, ücretlerdir. Ücretli kesimin yani ciddi anlamda çok gerisinde kaldığını ve geçmişte hep böyle miydi? Hayır, bakın geçmişe göre baktığınız zaman iki bin yirmi birde o kadar birbirinden ayrık değildi. Özellikle uygulanan son dört yıldaki politikaların hepsi stagflatif oldu. Gelir dağılımı gitgide bozuldu ve bunu da maalesef kanalı kurduğum günden beri bunun gelişini, gidişini detayıyla anlattık. Yani stagflasyon böyle bir olgudur arkadaşlar. Ne kadar borsalarla saklamaya çalışsalar da stagflasyon yaşanıyor.
Detayıyla. Ve bunun da en güzel örneklerinden bir tanesi Dollar General. <laughs> Evet, yani biliyorsunuz Dollar General Store Amerika'da en yoksulların normalde alışveriş yaptığı, en sürümden para kazanmaya çalışan şirkettir ve onun gerçekten yıllık gelirinde yüksek beklentiler hedeflediğini açıkladı. Yani cirosu artıyor. En iyi işi geçmişte sadece çok dar bir kesime hitap eden fakat Amerika'da şimdi çok daha geniş kesimlere hitap eden, yani gelir dağılımı Amerika'da çok ciddi anlamda bozuluyor, bozulmaya da devam ediyor. Evet, biz grafiklerimize bir göz atalım. Nasdaq, Nasdaq evet İ T K K, İ T K K Nasdaq'da bu hafta biraz daha yukarı ittirdiler ve neredeyse her gün seans başında bir aşağı satış, ondan sonra gelen short pozisyonu açanları sıkıştırmakla oraya yukarı, yani bir mekanik hareketle haftanın neredeyse beş günü piyasayı ufak ufak yukarı doğru götürmeye çalıştılar. Ve Nasdaq'ta hala al sinyali içerisinde ama birazdan detayıyla grafiği göstereceğim. yirmi beş bin yüz yirmi bir trend takip seviyesi. Üzerinde kaldığı sürece yön yukarı teknik olarak yorumlamak gerekirse ama bakın o son düşüşün yüzde yetmiş sekiz altı Fibo bölgesine geldik. Oralarda zorlandık Cuma günü. Bakın değdiğimiz yer aşağı doğru beş dalgalık bir düşüş yapmıştı. Bu bir Wolfie paterni gözüme çarptı. Wolfie'lerde genelde tepki hareketi de tam o birinci dalganın bittiği yerle dördüncü dalgayı birleştiririz noktaya kadar tepebilir. Tam da oraya kadar tepti. Oradan da Cuma günü bir bu spot grafiğidir Nasdaq. Cuma günü de bir orada bir shooting star, kayan yıldız mumu atıverdi. Onun için buraların gelecek hafta için eğer üstüne atmazsa Cuma günkü yükseklerin burada bir zirve olma ihtimali, orta vadeli zirve olma ihtimalini değerlendiririm. Ben ona göre pozisyonlandım aşağı yönlü tekrar yine Cuma akşamı itibariyle üstünde bir kapanış bunu stoplatır tabii ki. Uzun vadeli baktığımız zaman haftalıkta yine uyumsuzluklarla itmeye çalışılan bir piyasayı görüyoruz. yirmi dört bin sekiz yüz altmış yedi trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece yön yukarı olmakla beraber eğer bu hareket buralarda uyumsuz şekilde devam edip edemeyeceğine bakacağız. Yani Fed'in beklentisi çoktan alınmış olabilir kişisel görüşüm ama göreceğiz hafta başında bu verdiğim seviyeler en azından cuma günkü yüksek geçilmediği sürece yön aşağı üzerine atabilirse bu haftalık grafik itibariyle yirmi dört bin sekiz yüz altmış yedi aşağıdan desteklemeye devam edecek. Yön bir süre daha ittirmelerle uyumsuz da olsa grafiklerde, teknik uyumsuzluk da olsa devam edebilir. Öte yandan şöyle bir büyük şirketlerin grafiklerine bakınca Apple, Apple'da geçen haftalık mum tam direncinden, bakın tam direnç seviyesi, o çok da gerilerden gelen bir haftalık dirençti. Geriye doğru gelip orada bir haftalık, dikkat ederseniz bir shooting star, orada da bir zirve mumu işareti yapmış. Hem de haftalık iki yüz yetmiş bir dolar trend takip seviyem, aşağısına bir kapanış gelirse Apple'da da bir dönüş sinyali olacak ama orası destek bölgesi şimdilik. Nvidia, bakın Nvidia biliyorsunuz orada uzun zamandır negatifim. Nvidia ile ilgili şimdi kongre destekledi Çin'e çip satmasını falan, çünkü biliyorsunuz diğer büyük şirketler ondan çip almamaya başladı. Kendi çiplerini üretmeye doğru evrilmeye başladılar. Dolayısıyla Nvidia balonu tamamen patlamak üzere. Ama hemen kongre yardıma yetişmeye çalıştı ama senato yok dedi. Çin'e Onu sattırmam falan. Onun için daha oradan net bir haber yok ama şimdilik orayı böyle pozitif fiyatlamaya çalıştılar geçen hafta ama yüz seksen dört elli geçilmediği sürece haftalıkta üzerinde kapanış gelmediği sürece haftalık benim için hala Nvidia aşağı yönlü put alınması gereken bir grafikten ibaret. Orada da aşağı beklentim var ama bakın Google biliyorsunuz yavaş yavaş Nvidia'dan rol çalıyor. Tam komple bir iyi bir teknoloji şirketi olduğunu aylardır dile getiriyorum. Kişisel olarak burada pozisyon alınır alınmaz biraz pahalı tabii, şu anda ucuz olduğunu söylemiyorum ama illa teknolojiye oynayacaksınız, trende de inanıyorsunuz, yukarı hareket devam edecek diyorsanız Google iyi bir tercihtir. üç yüz on dört dolar trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece yön yukarı ama aşağısı mutlaka stoplanmalı. Çünkü o da bakın bayağı bir performans vermiş durumda. yüz elli dolarlardan üç yüz yirmi dolarlara kadar geldik. Ama bir Nvidia ile kıyaslanırsa çok daha sağlıklı bir mali yapısı var. Öte yandan Bayer biliyorsunuz bir süre önce burada Bayer'i bu yıl içerisinde beş dolarlardan beğenmiştik. Oralardan hareket oldu. Sonra sekiz dolar civarında yedi küsürlerde tekrar karlar alındı, realize ettik. Sonra geçen hafta, önceki hafta bir daha Bayer'i beğendiğimi söylemiştim ve on dolara kadar yine atak yaptı. Şimdi o on doları gördük, oralarda takılıyoruz. iki yüz haftalık ortalama civarı burada bir direnç var tabii ki. Ama on doların üstüne atabilecek mi, kalacak mı ona bakacağız. dokuz elli günlükte, sekiz seksen dört haftalıkta trend takip seviyemiz üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. İlaç sektörünü beğendiğimi biliyorsunuz. Orada Pfizer'i beğeniyorum daha çok. Yani orta uzun vadeciler için ama çok böyle sert hareketler açısından değil ve sabırlı yatırımcı için. yüzde yedi temettüsü de var. Artık trend biraz yukarı da yaptı geçen haftalarda. yirmi beş on yedi trend takip seviyem artık üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Burada artık karlı pozisyona gelmiş olmanız lazım. yirmi dörtlerde almış olmanız lazım. yirmi beş on yedi aşağısı stoplar artık iyileştirilebilir. Ve bu hafta bir süre bir in bir out olan Moderna'yı tekrar değerlendirdim. Merck çok iyi performans verdi ama kafayı aşağı çevirdiği anda Merck'ü karımızı alıp çıktık. Şimdi Moderna'yı tekrar radarıma aldım ve Moderna hafta başı tekrar üstünde duracağım bir hisse senedi, gayet güzel bir dip oluşumu oldu ve haftayı güzel bir performansla kapattı. yüzde sekizin üzerine performans verdi. Moderna diğerlerine göre daha ufak bir şirket olduğu için burada bir potansiyel görüyorum. yirmi beş doksan üç aşağısı stopla yukarı yönlü bakacağım Moderna'ya da önümüzdeki haftada. Ve Lululemon geçen hafta gündeme almıştım. Michael Burry'nin yatırımı sonrası orada da bir performans geldi ufak çaplı. Şimdi artık stoplar yüz seksen iki doların aşağısına iyileştirilebilir şekilde yukarı doğru bir potansiyel görüyorum. Öte yandan yine sağlık sektöründen Molina Healthcare, bunu da Burry'den almıştık, beğenmiştik, dipten aldık biliyorsunuz birkaç hafta önce. Orada hiç bizi yüzümüzü kara çıkarmadı. Ufak ufak yukarı gitmeye devam ediyor. Trend takip seviyemizi yüz kırk iki dolara iyileştiriyorum. Onun aşağısına stopla yoluma devam etmeyi düşünüyorum bir süre daha. Bu bir tepki trade'i olacak tabii ki. Ve son olarak piyasayı aşağı oynamak istiyorum ben ona bunu ama çok endeks risk almadan yapmak istiyorum diyenler için de P S Q E T F'i, yani Q Q Q'nun tersi, yani Nasdaq'a ters yönlü trade etme ama kaldıraçsız şekilde trade etme E T F'i.
P S Q. Bunu yirmi dokuz otuz altı trend takip seviyesi aşağısında stopla buralardan önümüzdeki hafta değerlendirilebilir. Tabii ki call opsiyonlarıyla. Ya bakın ben bunları piyasaya hep call opsiyon, put opsiyonlarla anlatmaya çalışıyorum. Bazısı için tam anlaşılmayabilir ama riski kontrol etmek açısından bunu anlatıyoruz dönem dönem. Eğitimlerde bunu çok daha detaylı anlatıyorum. Ve iki bin yirmi altı portföyünüzde ne kadar altın, ne kadar gümüş, nasıl Amerikan hisse senetlerine, nasıl bir strateji, bunların hepsini detayıyla anlatıyorum. Tabii kişiye özel bir portföy oluşturmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bunun için bu eğitime katılmak isterseniz İstanbul'da gelecek pazar, iki pazar olan bir eğitimim var. Sabah dokuzdan akşam dörde kadar iki pazar benimle buluşuyorsunuz ve iki bin yirmi altı portföyünüzü baştan sona tekrar yapılandırıyorsunuz ve nasıl alırım, nereden alırım, nasıl satarım, yani öyle çok fazla bir bilgi dağarcığına da ihtiyacınız yok. Sıfırdan da gelebilirsiniz, hiçbir sorun yok. İstanbul'da yüz yüze de katılabilirsiniz. Dünyanın her tarafından online'da bu eğitime katılabilirsiniz ve tüm sorularınızı bana aktarabilirsiniz. Bu eğitime katılmak için devrim akyıl nokta com web sitemden başvuru yapabilirsiniz. Ve son olarak Bitcoin. Biliyorsunuz Bitcoin ile ilgili o yüz on beş yüz on altı bin dolarlardayken bu işin bittiğini, ısrarla aşağı hareketin gelmesi gerektiğini anlattık. Oradan da sert hareketler geldi. Üzgünüm, gerçekten çok fazla Türk yatırımcının biliyorum kripto para yatırımı var. Kurtarabildiklerimizi kurtardık. Bayağı da bir sıkıntılar oldu. Şimdi ya ne olacak işte bu fırsat tekrar uzun vade yukarı diyenler var ama ben hala uzun vade resminde düzelmediğini anlatmaya çalışıyorum burada. Ve doksan dört bin beş yüz doları geçen haftada verdim. Bakın geçen hafta çıkıp çıkabildiği yer doksan dört bin dört yüz kırk dolar. Yani tam olarak doksan dört bin beş yüz dolar çok iyi çalıştı. Şimdi o direnç geçirmediği sürece, üzerinde atmadığı sürece Bitcoin'de benim için yön hala aşağı. Ama doksan dört beş yüz üstü kapanışlar, haftalık kapanış kısa vadeli senaryomu değiştirir. Uzun vadeli senaryomu değiştirmeyeceğim. Çünkü o orada bence on altı yıllık döngü bitti. Şimdi büyük bir düzeltmeden sonra tekrar değerlendireceğiz Bitcoin'i. Onun için şimdi bu düzeltme nereye kadar devam eder? Bunun için yorum yapmak için erken, hani daha önce dile getireyim, bir altmış üç bin dolar bölgesi vardı. Yine ara ara onu gündeme getiririm ama şimdilik kademe kademe gideceğiz. doksan dört beş yüz haftalıkta, doksan bin dolarda kısa vade traderlar için günlükte takip ettiğimiz yer. doksan üstünde atabilirse, tam ben bu kaydı yaparken o civarlarda seksen dokuz sekiz yüzlerde işlem yapıyordu. Atabilirse kısa vade biraz daha olumlu bakılabilir ama <clears throat> doksan dört beş yüz üstüne atmadığı sürece burada yatayda bir kısa vadeli bir bayrak, ayı bayrağı tipi bir şeyler oluşturuyor gibi duruyor şimdilik. Haftalık bu gördüğünüz grafik. Onun için haftalıkta sıkıntı maalesef devam ediyor. Ufak burada oluşabilecek her türlü tepki hareketinden ibaret kalacağını düşünüyorum. Onun için yükselişler satış fırsatı olmaya devam edecek benim için. Biraz kripto paralar için bir süre daha pek iyi bir şey duymayacaksınız gibi benden. Tepki hareketleri gelebilir, olumlu hareketler de olabilir ama bunların yapıyı değiştirecek bir hamle olursa mutlaka ben de burada sizin için değerlendiririm. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.